Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizin ismi yumurta canavarı.
Bu deney için bir adet cam şişe,
Bir adet yumurta,
Renkli kağıdın üzerine çizilmiş bir canavar,
birkaç tane mum,
Çakmak veya kibrit kullanacağız.
Koyuyorum.
Yine ya.
Koy üstüne. Sen dokunma. At içine at. Koy hemen. Bas üstüne bas. Bas bas.
Ve arkadaşlar, deneyimizin sonucunda şişenin içine bıraktığımız yanan kağıt havayı ısıtır. Şişenin içerisinde, şişenin içerisinde oksijen bitince ateş söner. Geriye kalan hava çabucak soğur. Bu soğuma şişenin içindeki hava basıncını azaltır. Dışarıdaki hava basıncı yüksek olduğu için yumurtayı şişenin içine doğru iter ve deneyimiz de böylece sonlanmış olur.